Ağacın uyuduğunu gördünüz mü? Ha, niçin? Hedefine canlı, kilitlenmiş. Bir adam var ki hedefi yok, gayesi yok. <laughs> Bu adamda hiçbir şey olmaz. Çok zeki olsa da bir şey yaramaz. Zekilik sebeplerden bir tanesidir. En şey, ben mesela zeki değilim fazla. Ben biliyorum. Kendim biliyorum. Dokunmasaydım. Ben zeki değilim. Ama hedefime çok ciddi bağlıyım. Ve gayretliyim. Çalışıyorum. Yani bir başkası kilometrelerce giderdi belki benim verdiğim zaman gibi. Ben gıdım gıdım gidiyorum ama daim gidiyorum. Ara vermiyorum. Onunla başarılı oluyorum. Ve hiç ara vermem. Sizden çıktıktan sonra arabaya bineceğim. Giderken bile düşünüyor kafam. Yanımda defterim. Not alıyor. Niye? Kafa durmuyor. Bir hedef gösterdim ona. O ben daha karışmıyorum. Gözlerim yola bakarken akıl birkaç tane iş yapıyor. Yolu da ayarlıyor. Işıklarda araba soluyor, araba soluyorlar vesaire. Ama bu arada çalışıyor. Yani hedefimden kaynaklanıyor. Öyle zeki olduğumdan değil. Hedefi koyacağız ve samimi olacağız. Allah'ın izniyle. Ben niye bu dünyadayım ve niye buradayım? Ben burada niyeyim? Eğitim alacağım. Allah'ın izniyle maksadıma hizmet edeceğim. Hem dünya hem ahiret. Öyle zenginler var, öyle bir profesörler var ki intihar etmiş. Buhran ve bunalımda. Bu, bu sıkıntı çekiyor. Hepsi sıkıntı. İnsanlar, ben size söylüyorum, işim benim ya. İnanın şu sokaktaki insanların onda yedisi sıkıntılı. Ha ahireti, dini de, sıkıntı etmemişler ha. Basit basit. Ne anlarsınız biliyor musunuz? Size söyleseler gülersiniz siz. Çünkü çok güzel dersler duydunuz. Basit basit sebeplerden dolayı sıkıntı çekiyorlar. Çok basit. Yok bana böyle dedin. Yok aslında böyle söz vermiştin. Ama hayır. Evet verecektin. E vermedi. Vermediyse vermedi canım. Allah. Ama gurur mesela. Hayır ben lafımı yemem. Allah Allah. Onun için on beş sene hapise giriyor. Değer mi? Başkası için hapis yatmaya değer mi? Senin için on beş sene ben niye hapsolayım? on beş sene kitap okurum. Niye? Ne derler ya? Ne derler etraf? Akrabam ne der? Pısırık derler. on beş sene peki çekilir mi bu ne derler diye? Anlıyor musun? Bizim köylüler var bazıları. Murat bizim köylüler var. Şimdi yaz gelince herkes köye gidiyor ya. Ne yapıyor biliyor musun? Ne derler diye. E, şimdi otobüse bindin, uçağa bindin, gittin. Dolmuşta köye gittin. E, hiçbir şey yok. Araba yok. Kalite yok. Ne derler? Olmaz. Ne yapalım? Hadi hanım. Olmuş ha. Olmuş ol, oluyor yani. Evi boşaltıyorlar, bir kiraya çıkıyorlar. Kendi dairesi. Gidiyor daireyi satıyor. Gidiyor bir tane çekiyor arabaya. Arabaya biniyor köyde hava fiyaka yapmak için. Evi kiraya.
Geliyor evde kirada oturuyor şimdi. Şimdi o arabayı satsa tekrar aynı evi alamaz. Sırf desinler diye bu sıkıntıya giriyor. Değer mi şimdi? <laughs> on beş gün kalacak ha. Ya bu değer desinler diye insan ne kadar rezilliklere giriyor bir, bir aklınız durur. Allah ne der? Yok. Millet ne der? Allah önemli değil o kadar. Öyle diyor ya. Ya şimdi <laughs> evi kiraya çıkartıyor. Kiraya gidiyor. Ondan sonra daireyi kapatıyor. O otur, evini satıyor, araba alıyor. An, an, an. Ondan sonra köyde gider. E ne haber falan. Bak. Bir şey de hayırlı olsun da demiyorlarsa yani çok kaliteli tavsiye ederim bu araba. Ben de bilmiyordum. Yeni aldım. Duydum da onun için söylüyorum. Demedik. Oo dayı ne haber nasılsın dedim ya. İyiyim yeğenim ya. Lan sen anlarsın ya bu aldık ama arabayı falan hayırlı falan demiyorsun. Hiç hayırlı olsun da demiyorsun ya. Camdan dışarı bakıyor arabada oturuyor. Yani hiç hayırlı olsun da demiyorsun ya. Hayırdır dayı? Yeni aldık da ya nasıl falan beğendin mi falan.
Evi sattı gariban, ne yapsın, bir şey diyeyim de bari görmemiş olsun.
Ya, bu küçük adam. Ötekiler de bak. Ötekiler de kişileri konuşuyor. Avam, araba, ev, lel meşgul. Biraz üst kademe, kariyeri olan A partisi, B partisi şunla bununla konuşur. Veya dini cemaatlerden bahseder. İşte tarikatların nurculuktur, Süleymancılıktır, şudur budur. Daha üstün adam bunları da aşmış, ideallerini konuşur. Hedefinden bahseder. Ne cemaat var, ne bir şey onun dünyasında. Onlar hepsi vesileydi. Artık ideallerinden bahseder. Allah var, ahiret var. Odun, insan ilişkisi gibi böyle hedeflerden bahseder. Bu insanlarda taassup olmaz. Bu insanlar kucaklar. Hangisi olursa olsun, hangi cemaat, onlara hep vermek ister. Çünkü insanları potansiyel bir ganimet kabul eder davasını anlatmak için. Kendi sırf davasına kilitlenmemiştir. O çok geniş bakıyor. Dava Allah'tır, dini cemaatler burhandır. Dava değildir. Tamam, dava, hedef, ideal bir insan, tam kamil bir mümin olmak. Hedef bu. Ötekiler vesile. Vesileliği gaye yaparsan o zaman aşağıda kalmaya zorundasın. Çünkü ne kadar büyürse büyüsün ağaç bu tavana geçebilir mi? Geçemez. Öyle bir bitki söyleyeyim ki büyüdü büyüdü. Daha büyümeye devam ederse ne yapar? Eğilecek. Aşağı eğilecek. Ama bu tarlada olursa büyürse de büyür. Çünkü onun hedefi ufuktur artık. Tavan değildir. Ufuk.
Bambu ağacı var. Duydunuz mu? Bambu ağacı nasıl büyüyor biliyor musunuz? Bambu ağacı gibi olacaksınız Allah'ın izniyle. Sizi öyle görüyorum. Ne demek biliyor musun? Bak. Bambu ağacını çekirdeğini koyuyorlar. Suluyorlar bir sene. Çıkmıyor. Filiz yok. İkinci sene suluyorlar. Gene tık yok. Çıkmıyor. Üç, dört, beş, altıncı sene, altıncı sene suluyorlar. O sene yirmi altı metre çıkıyor. Beş sene hiçbir şey yok. Siz de dört beş sene bir şey yok. Beşinci seneniz, altıncı sene Allah'ın izniyle geldiğiniz memlekete bambu olacaksınız. Çıkacaksınız yukarıya yirmi altı metre, on metre, on beş metrelere ganimet kabul edeceksiniz. Onlara gölge olacaksınız. Onları koruyacaksınız fırtınadan. Anlıyor musun? Ha şimdi bambusunuz. Abi bir şey yok ya, bir iki seneden beri buradayız. Dur. Sulanacaksınız. Daha patlama zamanınız yok. Anlıyor musun? Neymişiz? Bambu. <laughs> Bambu. Adı neydi senin? Bilal. Bilal canım benim. Abi benim lan Bilal. Tatlım benim. Bilal. İşte şuradan alayım. Demek ki geleceği düşünebiliyorsak, yani çekirdeği kim yapmışsa geleceği kastetmiştir. Geleceği düşünmeyen, gayesi olmayan çekirdek yapamaz. Çekirdek geleceğin en güzel delili dedik. İki, korku da geleceğe aittir. Korkan adam <gasps> geliyorlar veya işte hasta olacağım, geleceği bildiği için. Eğer gelecek yoksa delilerin geleceği yoktur, sığırların yoktur, çocukların yoktur, onun için korkuları yoktur. Çocuk gider ateşe elini sürer. Bilse ki elim yanacağını sürer mi? Çünkü geleceği yok. Sığır mesela gider şey atlar. Yer işte zehri bilmem ne yapar. Niye? Gelecek yok. Korku geleceği bilenlerde olur. Ne kadar geleceği biliyorsan o kadar korkar. Allah ne kadar tanırsa o kadar cehennemden endişe eder. Allah tanımaz hiç o zaman gelecekte şey yok. Demek ki korku da geleceğin en güzel delilidir. Fikir geleceğin en güzel delilidir. Çekirdek